Niye?
Hayır ya. İstemiyor.
Televizyoncuyuz.
Tamam istemiyor arkadaşlar.
Olabilir.
Rica ediyorum.
Kamuya açık bir yer, halka açık bir yer yani burası. Bunları çekeceğim.
Aşklara yalanla, sonu hep hüsran, geriye kalan ardında yalnızlık olsa da sana değer. Seni seven kalbim sana deli oluyor ama sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor ama sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Dediler ki aşıksın, ben buna inanmadım. Sana olan aşkımı sen gidince anladım. Sen gidince anladım. Sana olan aşkımı sen gidince anladım. Sen gidince anladım. Yüreğim dayan, dayan, yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir. Çaresiz yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Seni sevmeyi ağır ölüyorum. Seni sevmeyi ağır
Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. En kötüyüm
Seneyim 1, 2, 3, 4. İnan ki katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Selam yalnızlık, ben geldim.
Evet. Bergüzar Hanım, bir röportaj alabilir miyiz? Hazır mısın? Merhabalar. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Çok güzel bir gece, Sensi günün dışı bir çalışma ödülü.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Beyza ve Engin'e her zaman ve arkadaşlarımızın yanında olmaktan çok mutluyuz. Onların özel bir gecesi. Ben de onlarla birlikte olduğum için çok mutluyum. Çok önemli bir meseleye dikkat çekiyorlar. Sürdürülebilirlik, suyun önemi. O yüzden daha da önemli proje. Hepimizin çocukları için, geleceğimiz için. O yüzden çok mutluyum.
Siz nasılsınız bunun dışında neler yapıyorsunuz?
İyiyim, iyiyim.
İstanbul Londra hattı nasıl geçiyor? Yorucu mu?
İyi, biraz yorucu. Geldim işte oyunumun provaları için. Şimdi oyunumu oynayacağım.
Süper.
Ondan sonra İstanbul'da oynamıştık zaten.
Evet.
2019 senesinde başlamıştık. Ondan sonra şimdi böyle Ankara'yla devam ediyoruz. Sonra Bursa. Sonra da yavaş yavaş diğer yerleri de zaten duyacaksınız.
Evet. Ekranlara dönüş olacak mı peki?
Şu anda açıkçası okumaya başladım. Bakalım doğru zamanda böyle heyecanlandığım bir iş olduğunda artık başlayabilirim yani.
İmaj değişikliği de proje için mi peki?
Bebekler büyüdü. Yok yok, aslında imaj değişikliği deyince böyle büyük bir şeymiş gibi oluyor.
Yani biz kadınlar biliyorsunuz arada böyle değişiklikten hoşlanıyoruz. Ben de hep kısa saçlıydım. Çok mutluydum saçımdan ama işte hamilelikti, kilolardı filan. Tabii kısa kestiremiyorum şimdi. O yüzden sıkılmıştım eski halimden. Böyle bir yenilik yaptım.
Geçtiğimiz günlerde de Uğur Bey'le düet yaptınız. O da çok sevildi.
<laughs> Ya evet, Uğur çok özlemiştim onları.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Sema ile sürpriz yaptım Uğur'a. Uğur da bana öyle bir sürpriz yaptı. İşte elimden geldiğince ona eşlik etmeye çalıştım. O da sağ olsun sahnesine davet etti.
Evet, yakın dostlarınız da Yargı dizisinde oynuyor. Siz de beğendiğinizi söylemiştiniz zaten.
Evet, yani Sema zaten benim değerlim yani.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Ailem artık o, Uğur. Kocaman bir aileyiz. Pınar, kızıma oynamıştı Vatanım Sensin'de.
Evet.
Uğur. Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Arkadaşlarımızın başarısı bizi de çok mutlu ediyor. Çok da muhteşem bir iş yaptılar. Ekip işi tabii yani. Çok iyi bir ekip.
Kesinlikle.
O yüzden çok mutluluk verici onların başarılarını izlemek.
Evet. Sizin de sesiniz güzel. Halit Bey'in de öyle. Beraber hani bir anı açısından bir proje yapmayı düşünür müsünüz böyle?
Ne açısından?
Bir anı için bir proje yapmayı düşünür müsünüz?
Ha, anı. Bilmem yani
Ya da beraber bir düet olur mu?
olabilir, niye olmasın? Hiç öyle bir şey konuşmadık ama bir gün böyle kafamıza eser hadi yapalım deriz, yaparız. Şu anda tabii onun çok yoğun bir şekilde seti devam ediyor.
Evet.
İşte çocuklar, gidip gelmeler filan. Bakalım biraz belki rahatladıktan sonra biz de ortak <laughs> projeler yapabiliriz ama şu anda işte evet biraz zor geçiyor.
Çok zor gibi görünüyor. Tamam, var mı başka soru? Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tutmayalım daha fazla.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Gelsene buraya.
Ya arkadaşım önümden niye geliyorsun ki ya? Pardon. Hande Hanım, Hande Hanım.
Evet, Türkiye'nin en güzel kadını, nasılsınız?
Canlar, ne haber? Ay, iltifat ediyor, beni durduracak. Bak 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 bak. Stüdyoya gidiyorum.
Konuşalım biraz Hande Hanım.
Stüdyom var.
Evet, neler bekliyoruz?
Kayıt yapacağım.
Yeni bir şeyler mi geliyor stüdyoya gittiğinize göre?
Yeni yeni parça.
Nasıl olacak peki? Hande Yener'e yakışır tarzda bir şey mi yoksa?
Çok acayip. Yıkılıyor, yıkılıyor parça. Olay olacak, öyle söyleyeyim size. Yeni bir stil.
Hande Hanım, bilmeden fotoğraf alsana.
Sağ olun. Yeni bir stil.
Yeni bir stil derken hani kılık kıyafet olarak mı, parça anlamında mı?
Sadece kılığım değişir mi benim? Her şeyim değişir lütfen.
Yani nasıl bir şey bizi bekliyor peki Hande Hanım?
Çok enerjik, çok eğlenceli. Güzel, güzel bir parça.
Yani böyle rap üzerine mi yoksa pop mu?
Sır veremiyoruz, sır veremiyoruz.
Neden?
Hırsız çok hayatım.
<laughs>
Hande Hanım bir fotoğraf alsak.
Çek hırsızı çok.
Hande Hanım, Hande Hanım, Hande Hanım.
Çek hayatım.
Saçlarda
Ya ayakta daha iyi olur ya.
Ay hayatım hadi kaçtım, işim var,
Sizin gibi bir güzellik karşısında.
cam açalım biraz konuşalım Hande Hanım.
stüdyom var.
Görüşemiyoruz sizle uzun zamandan beri. Saçlar peki onun için mi yoksa?
Tabii konserler yani
Aralarda kızıllar var.
Mikrofonu indirsene, mikrofonu indir.
devam ediyor, konserler, her şey, her dakika değişiyorum çünkü hiçbir zaman durmuyorum biliyorsun.
Konser demişken geçtiğimiz haftalarda da Mahsa Amini için sahnede saçınızı kestiniz.
Evet.
Evet, evet,
Bir
Kanka biraz daha indir.
evet.
Nasıl bir
Tabii o
şarkıda gözyaşı döktünüz.
tepki aldınız?
çok hassas konular.
Neler söylemek istersiniz?
Tepkiler nasıl oldu? Geri dönüşler size bununla ilgili hani bir tepki aldınız mı?
Ya çok mesaj geldi tabii ki İranlı arkadaşlarım, kardeşlerim, tanıdığım, tanımadığım birçok Kişi destek olduğumuz için mutlu.
Oldu.
Hatta desteğe devam etmemizi istiyorlar. Her şekilde seslerini duyurmamızı istiyorlar. Çünkü biliyorsunuz orada internet falan da kapatıldı. O yüzden onların sesi olmaya çalıştım ben de kendi çapımda. Bayağı bir duyuldu. Dünya starları da zaten yaptılar bu hareketi. Böyle yani her zaman mazlumun yanında olmak gerekiyor.
Paylaştığınız fotoğraflarda da çok eleştiri alıyorsunuz. Hani şop diye.
Öyle mi?
Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Şop diye mi?
Yani
Evet.
Bak bak şop muyum?
şopa karşıyım diye.
Bak şop muyum ben? Bak bakalım.
Peki kullananlar için bir şey diyor musunuz hani bununla ilgili?
Şöyle söyleyeyim, şop zannediyorlar beni. Bunu ben çok yaşıyorum. Sonra konsere gelip yakından görüyorlar. Ya şop değilmiş diyorlar. O yüzden şimdi şop var, şop var yani. Öyle söyleyeyim.
Yani filtre var, filtre var.
Şop var, şok var. <laughs>
Hande Hanım gitmeden dudağınızın üstü biraz morarmış ama kötü bir şey mi oldu?
Evet evet, işlem yaptırdım o yüzden.
Ha tamam, teşekkürler.
Tabii canım.
İşleme de karşı değiliz değil mi bu arada?
Öptüm sizi. Herhalde teknoloji çıkmış, kullanmayalım mı? Cep telefonu gibi bir şey bu. Yani neden güzelleşmeyelim, neden karşı olayım? Çok saçma.
Hani çok böyle büyük boyutlarda yaptırır mısınız yoksa ufak dokunuşlar mı?
Tamam, kalsın, sağ ol. Valla eğer erkenden işi ele alırsanız büyük dokunuşlara ihtiyaç kalmıyor. Çünkü ufak ufak gençken yapmak lazım. Böyle çok yani ameliyatlık hale geldikten sonra ameliyat olmanız gerekir. O yüzden her zaman ben bakımımı sürekli tazeliyorum. Dudağım, işte yüzüm, botoksum, oyum buyum sürekli. Kadın ya, kadın yani işte kadın.
Ya kadınların yaptıracağı şeyler diyorsunuz.
Kadın. Yani artık alışverişten daha öte bu güzellik biliyorsunuz. Alışveriş de eskiden bizi tatmin eden, <laughs> şimdi güzellik herkese.
İkisinin de sınırı yok galiba bildiğimiz kadarıyla. Var mı?
Yok, aynen. Erkekleri unutturan en güzel konular. <laughs>
Peki teşekkürler.
Hadi bay bay.
Ha?
Medya maymunu var ya, arkadaşları yanlarında dolaştırıyorlar. Onlar paylaşmazlar.
Yeni mi var orada?
Medya maymunu. Ha? Yok gelsin foto çekelim dedi. Gitti içeri, dışarı çıktı. İçeri girdi, karının önüne geçti binamına koydum orası.
Kim var?
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Konserden çıktınız, neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söylemeyeyim.
Takip ettim, gayet duygulu anlar yaşadınız bazı şarkılarda. Video çektiniz.
Evet.
Düşünür gördük sizi bayağı.
Yo yani konseri dinliyordum.
Uzun zamandır da konuşmadınız. Ayrıldıktan sonra hatta hiç konuşmadınız.
Ben çok konuşmuyorum biliyorsunuz.
Neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söylemeyeceğim yani.
Sizi nasıl etkiledi ayrılık? Hadise Hanım'ın sahnelerindeki bazı mesajları var. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şöyle.
Çok çok merak edilen şeyler var. Evdeki eşyaların alınması gibi.
Birkaç bir şey konuşsaydık. Ayrılıkla ilgili. Çok merak edilenler var. Aileler. Yüzük mevzusu var. Kesiyoruz, sıkıyoruz sizi gibi görünüyor ama inanın şöyle çok kısa bir şey sohbet.
Ya bir şey yani ben hiç şey neredesin?
Şu an Hadise Hanım'ın sahnesinden şarkı söylerken hayranlarıyla beraber aşkın ömrü var diye mesaj göndermesi var.
İyi akşamlar.
Peki, iyi akşamlar efendim.